İmdat! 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 Kimse yok mu? Yardım edin! Kimsin sen? Ne istiyorsun benden? İmdat! İmdat! Sen o haberci değil misin? Kenan Öztürk.
Doğan'ım ben.
Ben sana ne yaptım?
Bana bir şey yapmadın ki.
Tanımıyorsun bile beni.
Bana bir şey yapmadın. Ama ben sizin bütün yaptığınızı gördüm. Alo.
Alo Kenan, bir an önce kanala gelmen gerekiyor abi.
Ne oluyor ya? Ne bu telaş?
Abi bomba haber. Ünlü iş adamı Hamdi Atılbay'ın ormanda cesedi bulunmuş. Haberi şimdi geldi.
Pelin arayın. Bir daha arayın. Hah Kenan.
Nasıl ölmüş?
Bıçaklanmış. Her yerinden bıçaklanmış.
Emniyete ulaştınız mı?
Aradım, kimliği doğruladı ama nasıl olduğu konusunda bir detay vermiyor.
Tamam, aileye ulaşın hemen. Akşam haberlerine yetişsin.
Aradım Kenan Bey, açmıyorlar.
O zaman eve bildiğini yolla.
Tamam.
Gündüz haberleri kimdeydi?
Ben de.
Canlı yayın için hazırlanın.
Çıkıyordum ben.
Son dakika bantını girin hızlı.
Nasıl olmuş ya?
Kenancığım bombaya gel.
Adamın organını kesmişler oğlum. Ne diyorsun be? Yani şu ana habere kadar ulaşmak lazım aileye. Bir de bir insan niye yapar abi böyle bir şeyi? Adam tehdit mi alıyormuş, bir düşmanı mı varmış?
Abi adamın düşmanı falan olamaz. Ömrünü hayır işlerinde geçirdi bu adam. Kurmadığı vakıf kalmadı ya.
Öyle öyle de. Niye öldürsünler abi o zaman adamı şimdi?
Evet abi sorumuz bu. Kim bu adamı neden, niçin öldürsün?
Tamam, sen şu Pelin'le bir konuş. Ailenin üzerine gidin bakalım ne çıkacak oradan.
Tamam.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Doğru ve tarafsız haberin değişmeyen adresi TVR Haber'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Kenan Öztürk. Bugün 11 Eylül 2023. Ülke gündemi oldukça yoğun, oldukça önemli başlıklarımız var. Siyasi partiden gelen beklenmedik bir istifa demişiz. Bu biliyorsunuz ki hepimizin yakından takip ettiği bir süreçti. Ettirilen bir istifa mıydı yoksa gerçekten beklenmedik bir istifa mıydı? Bunu konuşacağız. Bir diğer önemli konu İstanbul'daki fahiş kira artışları. Ama
Görgü tanığı ne yaptınız?
Burada aşağıda efendim.
tüm bunlardan önce
Getirin.
bugünkü bülteni üzücü bir haberle, üzücü ve özel bir haberle açmak istiyorum. Türkiye bu sabaha korkunç bir cinayet haberiyle uyandı. Sizin medyadan gerek hayırseverliğiyle, gerek açtığı vakıflarla, gerekse kimsesiz çocuklarla ilgili yaptığı çalışmalarla tanıdığınız bir isim bu. Aynı zamanda sanatçı, bir iş adamı, iş insanı Hamdi Atılbay'dan söz ediyorum.
Görgü tanığı sen misin?
Atılbay'ın cansız bedeni bu sabah saatlerinde Beykoz'un ormanda bulundu.
Bu saate kadar neredesin bey amca?
Olayla ilgili yetkililer soruşturmayı halen sürdürmekteler. Daha fazla zaman kaybetmeden
Korkmuş sayın savcım.
Korkmuş.
adliyenin önünde bilgi vermek
Korkmuş.
Korktun mu sen?
bekleyen arkadaşımız Elif Türkbençi'ye bağlanıyoruz. Elif'ciğim, duyuyor musun?
Gördün mü peki? Katili yani.
Gördüm.
Katili görsen tanır mısın?
Neye benziyordu? Tarif et biraz. Bey amca.
Teşekkür ediyorum Evrimciğim. Herhangi merak ettiğiniz başka bir şey olursa tekrar sana olacağız.
Bu adamdı.
Şimdi sıradaki haberimize geçiyoruz. Hatasını kabul eden bir insan oyumuzu aldı demektir. O yüzden ben pek sorun görmüyorum. Bu haberi sunmuyorum o yüzden. Şimdi sıradaki habere geçiyoruz.
Amca sen şöyle geç.
TVR'a bir ekip gönderelim. Belki bir şey çıkar.
Emredersiniz de bu Kenan Öztürk biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Başsavcı vekilimizin oğlu Turan Bey.
Öyle mi? Başsavcıya haber verelim.
Kendisi Ankara'ya uçtular.
Nöbetçi başsavcı vekili kim?
Mehmet Başsavcım.
Tamam, haber et. Hadi alın siz.
Tapir.
Komiserim gel.
Emin misin bey amca? Bu adam mı?
Açıklama nerelere varacak hep birlikte bekleyip sonuçlarını göreceğiz.
Bu adamdı.
Sevgili izleyiciler, bugünlük bültenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarın yine aynı saatte Türkiye'nin en çok izlenen haber bülteninde buluşmak dileğiyle. İyi geceler, esen kalınız.
Kenan Bey geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Pelin'cim.
Kenan Bey. Polisler dışarıda sizinle görüşmek istiyor efendim.
Allah Allah, hayırdır?
Bilemem efendim, isterseniz bir bakın.
Tabii ki, tabii ki bakalım.
Buyurun Kenan Bey. Memur beyler.
Merhabalar, buyursunlar.
Kenan Bey, bizimle adliyeye gelmenizi rica edeceğiz.
Konu nedir?
Konuyu orada öğrenirsiniz. Gitmemiz gerekiyor.
Benim başım belada değil, değil mi?
Yani sanmıyorum ama.
Şaka yapıyorum zaten. Tabii ki de biz. Buyurun.
Kenan Bey buradan.
Peki.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Ben savcımı çağırayım.
Tabii, tabii.
Şöyle oturabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. İyiyim böyle. Sağ olun.
Kenan Bey hoş geldiniz. Leyla Gediz, Cumhuriyet Savcısı.
Nihayet isminizi öğrenebildim.
Buyurun oturun. Bir şey içer misiniz?
Yok, teşekkür ederim. Ben neden burada olduğumu öğrenmeye ihtiyacım var önce.
Tabii. Size birkaç soru sormam lazım.
Peki, lütfen.
Dün akşam neredeydiniz?
Yemekte yedim.
Yalnız mıydınız?
Şaka mı yapıyorsun? <clears throat> Çok güzel bir kadınla baş başa bir yemek yedim.
Oraya geçelim. Restorandan çıktınız.
Orası en heyecanlı kısmıydı ama.
Sonra ne yaptınız?
Evdeydim.
Evde olduğunuzu teyit edecek kimse var mı?
Yani sanmıyorum. Ben niye buradayım?
Hamdi Atılbay cinayeti biliyorsunuz.
Maalesef.
Tabii ki biliyorsunuz. Bir görgü tanığı var.
Çok güzel.
Olay yerinde sizi gördüğünü iddia ediyor.
Ben mi öldürmüşüm Hamdi Atılbay'ı?
Ben öyle bir şey demedim. Sadece işimi yapıyorum.
Peki.
Görgü tanığını getirin. Evet bey amca. Buyur. Gördüğün bu adam mıydı?
Buyursunlar.
Hep sizi yakından görmek istemişimdir.
Bey amca. Bey amca sen bunu Kenan Bey'le tanışmak için mi yaptın?
Evet.
Sen bizle dalga mı geçiyorsun? Alın bunu. Akli dengesi yerine bir baksınlar. Yani biz burada soruşturma yürütüyoruz.
Kızına git.
Bir dakika, bir dakika. Kulağına bir şey söyledim. Ne söyledin?
Hiçbir şey.
Bey amca kulağına bir şey söyledin. Ne söyledin?
O halde ben söyleyeyim ne söylediğini. Beni ne kadar sevdiğinden bahsetti. Sağ olsun.
Evet.
Götürün bunu.
Arkadaşlar gerçekten böyle bir şeye gerek yok. Yani bunlar hep oluyor.
Ne söyledi kulağınıza? Bir şey söyledi.
Söyledim ya. Beni ne kadar sevdiğinden bahsetti.
Suratınız pek öyle demiyordu ama.
Pardon, suratım ne diyordu bilmiyorum ama size yalan söylemiyorum.
İstersem sizi buradan çıkarmam. Biliyorsunuz değil mi?
Leyla Hanım, biz sizinle karşılıklı olarak birbirimizi yanlış anladık galiba. Benim meslek hayatımın yarısı bu tehditleri alarak geçti.
Ya diğer yarısı.
Bunları aldırış etmeyerek de. İyi akşamlar.
Kenan Bey, bakın. Bu bir oyun değil. Size ne söylediyse bana söylemeniz gerekiyor.
Zaten öyle yaptım. Bana ne söylediyse söyledim size. Beni ne kadar sevdiğinden bahsetti.
Refik Komiser, Kenan Bey'i misafir edelim.
Ciddi misiniz siz? Kız her şeyi biliyor dedi. Sedef.
Teşekkürler. Rica ediyorum. Bu soruşturmaya karışmayın.
Asla.
Şimdi gidebilirsiniz. Refik Komiser.
Buyurun.
Şunu takip edin. Belli rahat durmayacak. Bana haber verirsiniz. Ha bir de şu adamı sağlık kontrolünden sonra bana getirin.
Emredersiniz.
Kenancığım neymiş mesele?
Önemli bir şey değil ama senden bir şey isteyeceğim. Çok acil.
Söyle canım.
Bana Hamdi Atılbay'ın evinin konumu lazım.
Tamam. Tamam atıyorum Kenancığım. Atıyorum da sen ne işler çeviriyorsun?
Konuşuruz sonra.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun Kenan Bey.
Ben Sedef Hanım'la görüşecektim ama.
Sizi şöyle alayım, hemen haber vereyim.
Teşekkür ederim, bekliyorum.
Kenan Öztürk. Buyurun.
Sedef Hanım, başınız sağ olsun. Babanız çok iyi bir insandı.
Evet. Ne işiniz var burada?
Biraz konuşmak ister misiniz?
Şu an müsait değilim. Tahmin edebileceğiniz üzere hala olayın şoku içindeyiz.
Evet biliyorum. Biliyorum, tahmin ediyorum üzüntünüzü. Ama yine de babanız niye öldürülmüş olabilir? Bir düşmanı falan var mıydı?
Oradan cevabı biliyor gibi mi görünüyorum?
Belki de.
Benim de merak ettiğim bir soru bu. Ayrıca siz neden cevabı bildiğimi düşündünüz?
Sizi diyelim.
Saçmalamayın. Atilla Bey size yardımcı olsun. Kenan Bey'e yardımcı olur musunuz? Gitmesi gerek.
Bakın ben yardımcı olabilirim size.
Neden? Niye? Komik misiniz siz? Ayrıca ikimiz de senin neyin peşinde olduğunu çok iyi biliyoruz.
Ben yine de numaramı bırakacağım size. Buyurun. İyi akşamlar.
Nasıl kaçar ya adam? Nereye kaçar?
Savcım arabaya koymuşlar. O ara nasıl becerdiyse kaçmış.
Ya kaç tane adamsınız?
Efendim merak etmeyin. Takviye ekip de çıkardım. Bulacağım.
Bana bak Refik komiser. Yemin ediyorum soruşturma açarım. Hepinizi yakarım. Gidin bulun. Hemen.
Emredersiniz.
Hadi.
Bulacağız.
Efendim?
Sayın savcım, ben polis memuru Ayşe.
Evet.
Kenan Bey'i takip ettik. Sedef Hanım'ın yalısına, Hamdi Bey'in yalısına geldi.
Bak sen. Tamam. Sen bana Kenan Öztürk'ün numarasını bul gönder hemen.
Hemen savcım.
Sen bizim başımıza bela açacaksın. Kenan Bey, Leyla Gediz.
Savcı Hanım, sizde hiç benim numaramı bulup gece gece arayacak tip yoktu ama. Yani çiçek falan yollayacaksanız haberim olsun, evde değilim.
Şakanın sırası değil. Sedef Hanım'ın evinde ne işiniz vardı?
Siz beni takip mi ettirdiniz? Tabii ki takip ettirdiniz.
Soruşturmayı riske atmanıza izin vermeyeceğim Kenan Bey. Dikkatli olsanız iyi olur. Kadın size bir şey söyledi mi?
Leyla Hanım bir sakin olur musunuz lütfen? Yani bugünkü böyle azar kotamı doldurmuş olabilirim. Okey? Ki kadın kovdu beni. Ki zaten bunu biliyorsunuzdur.
Sizi uyardım Kenan Bey. Tekrar uyarmayacağım.
Okey, aldım uyarınızı. Bye. Efendim baba.
Oğlum ne oldu? Adliyede misin bu gece?
Ay sorma ya, küçük bir yanlış anlaşılma ama hallettim.
Ha, ben Ankara'dayım. Önemli bir toplantı var. Yarın geleceğim. Her şey yolunda değil mi?
Yolunda yolunda, merak etme, gelince konuşuruz, tamam?
Tamam. İyi geceler.
Sana da bay bay.